Eyzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyake na'budu ve iyyake nestaîn. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril al mağdûbi aleyhim ve'l al Bismillahirrahmanirrahim. İnne adayna keli kevser <Sessizlik> fesallili rabbi ve har. İnne şaniye kehüvel ebter. Sadakallahu lazim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yestifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin tekabbel minna ve şeyyerezne ya erhamer rahime bi hürmetil Fatiha